Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. İstanbul yarışlarıyla yine beraberiz, çarşamba günü koşulacak olan. Bugün Ankara yarışlarını yorumlamıştık. Bir sürü banko verdik ama içinden 3 tanesi 4 tanesi geldi. İlk 3 koşuda atlarımız bir başarı sağlayamadı. İlk koşudaki safkan zaten son attı. O da çok yarış yavaş gidince sonunda sprintini atamadı. Öndeki safkanlar diri kaldılar. Geldiler. İkinci ayakta ve üçüncü ayakta koşan safkanların da jokeylerine buradan yani şöyle söylemek istiyorum. Bu kadar lakayık, bu kadar hani umursamaz yarış sürülmez. Yani tamam, altınızdaki atlar AGF'de birinci atlar çıkmışlar. Ama siz de bu kadar da yani rahat yarış da sürülmez. Birazcık dikkat etmelerini öneriyorum buradan. Özellikle Ferit Yardımcı, yani geliyorsun Ankara'ya kadar bir yarış alamadan gidiyorsun. Sebebi ne? Çünkü ukalalık yapıyorsun. Yani orada yer sesinin gelmesi gerek. Safkan hiç sağa sola bakmıyorsun bile. Yani kontrol bile etmiyorsun. Kafana göre at sürüyorsun. Neyse, bir şey demeyeceğim daha fazla. Hepsi bizim değerli jokeylerimiz ama ben bugün gerçekten huylandım yani. Böyle at sürülmez, böyle olmaz yani. Neyse, İstanbul yarışlarına geldik. Yarın güzel bir program var. Yarın 10 koşulu bir gün var. Bayağı bir safkanla kayıtlı çok kalabalık bir yarış bülteni var. Böyle yarış bültenleri de para verir diye düşünüyoruz. Geldik birinci koşuya, 1400 mesafeli sentetik bir yarış. Burada maiden bir mücadele bu yarış. 11 tane safkan koşacak. Ben burada ilk ayaktan hemen bankoyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu da apranti indirimine gitmiş olan 7 numaralı Çevik Turbo. Safkan son 7.liğinde arkadaşlar son 100'e kadar önde olan safkandı. Aybeniz'le beraber o gün birbirlerini yediler. Yani yarış boyunca o itti, o itti, o itti, o itti derken ikisi birden bittiler. Onların bittiği yerde arkadan gelen safkanlar da yarışa zaten ortak oldular. O gün güzel günler de o yarışta vardı. Yarışın 8.si. Çevik Turbo'da yarışın 7.si. Hani o yarışı da izletmek istiyorum ama izletmeyeceğim. Siz de şeyden bakabilirsiniz TJK'dan yarışa. Çevik Turbo o günkü yaptığı koşuyu yine tekrarlarsa bu sefer ben hani önde çok da böyle rahatsız edebilecek kadar iyi durumda bir safkan da yok. Yarın yarış kazanacağını düşünüyorum. Günün ilk bankosu olarak 7 numaralı Çevik Turbo'yu size öneriyorum arkadaşlar. 6. kulvardan çıkacak. Çıktığı gibi koşunun liderliğini alacak. Aldığı gibi de ben sondan sprint yapacak olan Güzel Günler ve Özdentay'a Yakalanmayacağını düşünüyorum. Yarın ilk ayakta birinci koşuda ilk altılı ganyanın birinci ayağında 7 numaralı Çevik Turbo'yu günün bankosu olarak veriyorum arkadaşlar. Bahis oynamak isteyenlere de sürpriz bir safkan söyleyeceğim. O da 5 numaralı My Django. Bununla da ikili oynayabilirsiniz. Ama Çevik Turbo'nun geçilmesi zor arkadaşlar. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu handikap 17 bir mücadele. 1400 mesafeli bir yarış. Burada da 62 kilodan 50 kiloya kadar safkanlar beraber koşuyorlar. Ben burada önceliği çok iyi bir form yakalamış olan 6 numaralı Libertalia'ya vereceğim. Daha sonra bir alt handikap 16 yarışlarda koşup ağır kilolarla koşan 7 numaralı Mesmerizite bugün daha hafif bir kiloda 50 kiloda koşacak. Yine Kop'ta yine ağır kilolardan geliyor. Bugün yine hafif bir kilo bulmuş. Bu safkanı da 3. safkan olarak değerlendireceğim. Ayrıyeten 3 numaralı Jackment. Devamlı handikap 17, kısa vade 21-22 koşan bir safkan. Bu safkan da yarın 56,5 kilo bir kilogram yakalamış. O da iyi koşar. Ve 1 numaralı El Maestro da çok formda, devamlı tabela içinde. Daha tabela dışında bir yarış yok. O da yarışa ortak olacaktır. Ben burada 6, birinci atım 7, 5, 3 ve 2 diyeceğim arkadaşlar. Buraya 5 safkan önereceğim. Sıralamamızda 6, 7, 5, 3 ve 2. Geldik 3. koşuya. 3. koşuda 1600 mesafeli için bir yarış. Şartlı 3 bir mücadele. Burada arkadaşlar iki safkan çok öne çıkıyor. Bunlar son yarışını kazanmış olan She's Approved. O gün startla birlikte numarayı almıştı. Kolay bir gruptu. Arkasında da çok fazla iyi safkanlar yoktu. Maiden'dan çıktı bu safkan. Geldi. Koşunun liderliğini aldı. Koşu bitene kadar da bu liderliği kimseye vermedi. Yine 2 numaralı Perhane Sultans da koştuğu ilk yarışının ben Maiden'dan çıktı. Daha sonra açık yarışa kayıtlıydı. Grup mücadeleydi. İlk koştuğu koşusunda da Mehmet Kaya'yla kazanmıştı zaten. Ondan sonra da gitti kısa vade bir yarışa girdi. Orada da dördüncü oldu yakın ara. Ki o günkü dördüncülüğü çok iyiydi. Burada iki safkanı ayırıyoruz arkadaşlar. Benim önceliğim yalnız 2 numaralı Perhane Sultan. Hani ben çünkü bugün 4 tane banko isim söyleyeceğim. Alternatif banko olarak da bunu da söyleyebilirim size. Yani 5. banko da olabilir. O da 2 numaralı Perhane Sultan. Küçük kuponlarda hani bu ayağın içinden 2 at yazacağıma tek at yazacağım, altının biraz daha hafiflesin diyen varsa 2'ye öncelik veriyoruz. Onu söyleyelim. 2 ve 1 diyoruz arkadaşlar. 2 numara alternatif banko. Geldik 4. koşuya. 4. koşuda arkadaşlar uzun bir süre birincilik alamasa da geldi son yarışında Haznedar. Biz de banko önermiştik. O gün Gökhan Kocakaya vardı üstünde. Daha iyi bir gruptu. Hani oradaki koşan safkanların handikap puanları ve koştuğu yarışlar bu grubun üstündeydi. Ama işte bugün bir yel sesi örneği var ya. Garip bir yarış koştu zaten. O yüzden çok sinirliyim. Ama yapacak bir şey yok.
Yarın bu şartlı 4 mücadelede yine rakiplerinin çok önünde gördüğüm 4 numaralı Haznedar'ın geçilmesi zor görünüyor. Hani Naifoğlu, İzmir Efes, Ertekin Bey, Can Aslanım, Orhan Kut gibi isimler var. Can Aslanım uzun bir süredir yarış koşmadı. Geldi bir yarış gördü. Ama işte Safkano'dan nasıl döndü bilmiyoruz. Haznedar'ın form durumu da çok yüksek. Yarışta büyük ihtimalle yavaş gidecektir. Haznedar da çok fazla ön grubu da bırakacağını düşünmüyorum. Özcan da biraz bu tarz yarışlarda iyi koşuyor. Yani kazanmasının normal sonuç olduğunu düşünüyorum. Ben Haznedar'ı bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik 5. koşuya. 5. koşu arkadaşlar 1400 mesafeli maiden. Bu maiden 3'e bölündü arkadaşlar. Zaten ilkinde tek vermiştik birinci koşuda. Geldik 5. koşuya. 5. koşuda arkadaşlar ben önceliği 8 numaralı Dilberan'a vereceğim. Cem Narin'in safkanı. Üçüncülük, sekizincilik, üçüncülük yaptı. Bu safkan yarın Mert Çelik'le üçüncü kez buluşacak. Ben ilk şansı ona vereceğim. Yine İbo Canım bir türlü gelmeyi başaramadı. Hani birçok kere biz bu safkanı yazdık. Hadi oldu, hadi olacak derken olmadı safkan ama yarın değerlendirilebilir. 1 numaralı Can Şadi 2 tane altıncılık yaptı. İkisinde de üstünde Karataş vardı. Bu güzel bir detay. Çünkü Karataş hazır olduğunu düşündüğü için atabilmiştir. Ve sorunlarını da çözdüğünü düşünmüştür. Ben üçüncü şansı da ona vereceğim. Yine burada Ankara'dan gelen bir safkan var arkadaşlar. Bu safkana dikkat. Bu safkanı yazmadan da altılı oynamayın. 9 numaralı Florya. Ben bu safkanı çok kovaladım. 5. ve 4. olduğu yarışlarında gerçekten sert gruplara denk geldi arkadaşlar. Ankara'nın sert gruplarına denk geldi. Yarın bu safkan bu yarışı kazanabilir. 9 numaralı Florya muhakkak bulunsun altınızda. Yine 3 numaralı Karaaltlı Bey ve Suzi İmren de ilk koşularında favori çıktılar. Fakat gelemediler. O yarışlarında geride kaldılar ama yarın yine bir şansları olabilir. Maiden bir mücadele zaten. Ben sıralama verecek olursam 8, daha sonra 9, 2, 1, 3 ve 10 diyeceğim arkadaşlar. Zor bir yarış, tuttuğunuz bir safkan varsa siz de ekleyin. Geldik 6. koşuya. Şartlı 5 bir mücadele. 1500 sentetik bir yarış. Yarın yarışın ben çok süratli gidecek bir yarış gibi duruyor. Baba Cavit olsun, Agah Bey, Bahçedere Bey'i, ondan sonra Sehar, Akbedir hep koşuyu süratlendirecek isimler bunlar. Yarın büyük ihtimalle sprinter safkanların şansı burada daha da artacaktır. Ben önceliği 3 numaralı Baba Ali'ye vermek istiyorum. Safkan ilk yarışını çok rahat kazanmıştı. Daha sonra bir beşincilik yaptı. Arkasından girdiği handikap 14 mücadelede Bazilo'ya geçilmişti bu safkan. O yarışında da yer bulamadı. Jockey'nin çok büyük hataları vardı. Bugün aynı jokey bilmiyor. Ve Baba Ali O gösterdiği performansta bugün bizde birinci safkan olarak önereceğim. 7 numaralı Taşkent 3 tane yarış koştu. 3 yarışta birbirinden iyi, müthiş bir orijine sahip. O da yarın şanslı olacak safkanlardandır. Yine Sehar ilk defa sentetiğe çıkacak. Sentetik pistine verecek onu bilmiyoruz. Ayhan Kurşun 2'de 2 yapmıştı. Yine buluşmuşlar. Yarın gruba sert bir tempoyla başlayacaktır. Rakiplerini yanına yaklaştırmamaya çalışacaktır. O da yarın şansı yüksek. Yine Neverland grup bir yarışa girmişti. O da üçüncülük elde etti o yarışta. Arkasından geldi. Dördüncü oldu. Sehar'ın koştuğu koşuda. Hatırlıyorsam, hatırladığım kadarıyla. Neverland da yarın müthiş koşacaktır. Onu da söyleyeyim. Yine burada 11 numaralı Jafar çok gösterişli bir birincilik elde etti kum, çim pistte. O gün rakiplerinin yanından hani tren gibi geçti. O gün geçtiği rakipleri bir sonra koştukları meydanda kazandılar zaten. Hani Jafar'a da bir artı yazdı. Şimdi sıralamamıza gelirsek 3, 7, 2, 1, 4, 11 şeklinde ve 6 numara da var, pardon. Ya bazen bu sıralamalarda kusura bakmayın şaşırıyoruz. 6 numaralı Neverland'de son safkan olarak önerdik. Ama Neverland'de de bir çizgi çizin yani. Grubun kalite safkanıdır. 7. koşuya geldiğimizde 2000 mesafeli kum pist bir yarış. Zor bir yarış. Ben bu safkanların içinde Taştepe'yi son kazandığı yarışında banko önermiştim. Büyük bir ganyanla gelmişti zaten. O gün çok sürprizdi bu safkan. Yarın de yarışa baktığımız zaman yine şansı olacaktır. Ama ben önceliği burada 7 numaralı Kral Ömer'e vereceğim. Yani burada şartlı 5 bir mücadele. Bundan da Mustafa Çiçek'le Kral Ömer'in yani iyi koşmasını bekliyorum. Devamlı kısa vade koşan safkanlar bunlar. Aralarında grup koşanlar da var. Hani kötü bir grup değil burası. Sert bir grup. Yine 2 numaralı Berkalp ilerleyen yaşına rağmen 10 yaşına geldi safkan ama son yarışında açık yarışa kayıtlıydı Afşar'la beraber. Yani bu iki safkan da yarın çok farklı bir yarış gelebilir. 9 numaralı Taştepe eğer ki yarış çok süratli giderse, önlerde bir mücadele olursa değerlendirebilir. 10 numaralı Tanır Kız'ın son yarışına hiç inanmıyorum. O son yaptığı yarışında bence bir döngel yarışıydı. İkinci olduğu yarışı bizim için bir ölçü olursa müthişti. Yarın o da bir Kaysberg temsilcisi olarak yarışta şansı olabilir. Ben burayı 7 öncelik, 2 Berkalp, 1 Afşar, 9 Taştepe ve 10 Tanır Kız diyorum. Burada yarışın favorisi çıkacaktır.
3 numaralı Nibolu. Tabii yakından tanıyoruz bu safkanı. Onu da son safkan olarak önerelim. Hani yani ne olur ne olmaz. Ben çok tutmuyorum ama tutanlar da vardır. Tutuyorsanız da yazın arkadaşlar. Geldik 8. koşuya. 2100 mesafeli bir yarış. Burada da yine kısa vade bir 7 bir mücadele. Javinger ben her zaman iddia ediyorum çim pistte kumda koştuğundan daha iyi koşacak diye. Ki son yarışında Javinger'i tek vermiştik arkadaşlar. Hani o gün geçilmeyeceğini söylemiştik. Şimdi bu gruba baktığımız zaman da böyle eli yüzü düzgün, yani ata benzeyen bir at da yok. Hani rakipleri de rakip değil bu sefer. Çok rahat bir gruba girmiş. Yani kazanmasının ben çok normal bir sonuç olacağını düşünüyorum. Javinger'in yarın geçilmesi çok zor. Bu safkanın yanına at yazmayalım. Kazanır arkadaşlar. İkili oynayacaklar da bir numarayı değerlendirebilirler. Sıralı ikili de. Yani Javinger yarın geçilmesi çok zor arkadaşlar. Geliyoruz 9. koşuya. 9. koşu yine bir maiden bir mücadele. Maiden yarışta da ben burada birçok safkanı önerebilirim. Hani çok şey bir yarış. 11 at koşuyor. Hani böyle dördüncülük yapmış, üçüncülük yapmış, beşincilik yapmış safkanlar var. Kazbek temsilleri var ama ben burada Mahmut Usta'yı günün son bankosu olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Mahmut Usta'nın yanına atmak yazılmaz. Hani son dördüncü olduğu yarışta İsfahan vardı önünde. Bahçedere Bey'i vardı. Yani 1.42'nin içinde koştu bu safkan o yarışını. 1500 mesafeyi. Ki 1500'ü 1.42 koşarsa handikap 14 de kazanır, 15 de kazanır. Bu tarz gruplarda da rahat kazanır. Yani at çok eşkalli bir at. Beyaz bir at. Ben çok beğendim. Yarın yarışı 5-6 gibi takip eder Saadettin Boyraz tahminimce. Belki kafayı bile alabilir rakipte görmezse eğer yanındakileri. Yani çok rahat bir birincilik elde eder ki galoplarında da son galopunda da birini 1.08'e indirmiş. Ben çok canlı diri gördüm. Yarın geçilmesi çok zor arkadaşlar. Mahmut Usta'ya da yarın bir tek bırakalım arkadaşlar. Yarın atmak yazmayalım bunun da. Geldik son koşuya. Son koşuya arkadaşlar, şartlı 19 mücadele, 2000 mesafeli bir yarış. Bu koşuda gerçekten zor bir yarış arkadaşlar. Ben burada önceliği 6 numaralı Gonzola'ya vereceğim. Bu safkan son üçüncülüğünde bir ışık yaktı. Hani olabilir gibi göründü. Yine 3 numaralı Always My Way. 4 numaralı Anadolu Sefası. 2 numaralı Bahadır 8'i. Uzun bir sürede sonra tekrar geliyor sahaya ama Volkan Yozgatlı'nın safkanı ki iyi bakarlar safkana. Efsane Can yine şartlı 19 yarışlarında çok karşımıza çıkıyor. Aşağılardan yine Serhat'ın tayı Müjdat Hoca La Kura Raşa Arkadaşlar. Yani bu safkanların hepsi şansı var. Ama hani baktığımız zaman yarışa zor bir yarış. Benim elimde olsa hani bütçemin dahiline ben burayı kapatmak isterim. Size de hani burada safkanlar öneriyoruz ama son yarışı kapatırsanız arkadaşlar, yani bütçeniz dahilinde ne kadar fazla at yazıyorsanız yazın. Yani altılı içinde zaten iki tane altılı verdik. İkinci altılının içinde iki tane banko verdik. Bu iki bankonun yanında azatla da geçtiğiniz yerler varsa bütün merminizi buraya sıkın arkadaşlar. Bu yarışta ne olacağı belli olmaz. Ama Onur Öztürk'ün bindiği La Churarasha'ya da dikkat diyorum arkadaşlar. Bu safkanda gerçekten Onur Öztürk'le yarın güzel bir yarış yapacaktır. Burada da bir sıralama verecek olursak 8, 6, 4, 3, 2, 1, 5, 7, 9, yani 11 yazılabilir arkadaşlar. Yani buradan ben bir şey anlayamıyorum. Yani bugün iyi de yani bugün koşan yarın koşmuyor bu gruplarda. O yüzden hepiniz de şansınızı buna göre ayarlayın, değerlendirin. Son ayağa kurşunuzu fazla atın. Arkadaşlar bugün de yorumlarımızın sonuna geldik. 4 tane banko verdik. Hani bu 4 bankonun içinden inşallah hepsi gelir. Elimizden geldiğince küçük kuponlar vermeye çalışıyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çok fazla izleniyoruz bu aralar. Hani 1000, 2000, 3000'leri buluyoruz. Ama abone sayımız halen 700'lerde. Sizden de ricam arkadaşlar, abone olursanız çok mutlu olurum. Hani bir para da istemiyoruz. Talebimiz de yok. Her gün bunu da yapıyoruz. Yani vakit ayırıyoruz, bir emek harcıyoruz. Hepinize de buradan iyi akşamlar dilemek istiyorum. Bol şanslar. Lütfen abone olmayı unutmayın.